Dabbetül Arz dediğimiz bir canlının çıkmasıdır. Neml suresinde Yüce Rabbimiz buna işaret ediyor. Diyor ki, o söz başlarına geldiği zaman onlara yerden bir dabbe çıkarırız. O da insanların bizim ayetlerimize kesin bir bilgiyle inanmadıklarını onlara söyler diyor Yüce Rabbimiz. Öyle bir canlı ki yeryüzünün altını üstüne getirecek olağanüstü güçlerle donatılmış bir canlı düşünün. Artık buna insan mı dersiniz, bir hayvan mı, hiç görülmeyen bir canlı mı? Bunu Allah bilir. Ama ismi Dabbetül Arz'dır. Bu çıkacak, yeryüzünün altını üstüne getirecek. Diyor ki aleyhissalatü vesselam, Dabbe için. Dabbe Süleyman bin Davud'un mührü, Musa İbni İmran'ın asası ve müminin yüzünü parlatır. Ve mührü kafirin burnuna vurup damgalar. Öyle ki oba halkı toplanacak da bu ya mümin diyecek, şu da ya kafir diyecek. Düşünün, böylesi büyük bir fitneden çok az insan kurtulabilecek. Bu Dabbetül Arz fitnesinden çok az insan kurtulabilecek Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın tabiriyle.